Salahattin abi. Kaç dönüm burası?
Altı bin üç yüz metrekare.
altı bin üç yüz metrekare.
Evet.
Bacısı sana, bacası sana bölgesi içinde mi?
İçinde.
Kaç para diyorsun?
Bir trilyon.
Bir trilyon. İçinde mi?
Dışında.
Dışında. Abi hayırlı uğurlu olsun. Helvacı, helvacı emlak satmaya mükellef mi?
Mükellef.
Teşekkür ederim. Öyle. Salahattin abi, milyarlardan biri sen misin?
Benim.
Annen
Evet, annemdir.
hayırlı olsun.